Bana bedava yapıyor.
Öğretirsen çok güzel olur.
Ben de çocuklardan para almıyorum.
T R T Çocuk'tan kaldırılması gereken programlar.
Para değil. Bedava yapıyorum dedim Muhammed.
bir.
Kadere meydan okudum.
Götürmüş olsam derim başka yere götürmeyin diye.
Kadere meydan okudum.
Pırıl.
Şerafet Hatun.
Anne.
iki.
Kadere meydan okudum.
Z takımı.
Bu kaleme
Bu çizgi filmi e, Kayda Reis seviyor ama kaldırılsın.
Ne? Bu kaleme meydan okudum.
Ama bunu Niloya ve arkadaşları official yapan çocuk duyarsa çok üzülür.
Nasıl bir şarkı? Çok kötü.
Neyse.
Oysa ki ne halde
Ben de söyleyeyim mi?
üç.
Evet.
Sagun.
Ne diyorsun sen hatun?
Ya böyle
dört.
kötüymüş. Evet, bence çok kötü değil mi?
Mihrimah Sultan'ı diyorum.
Bence de.
Sela.
Çünkü öyle bir şarkı yok.
Sen neyin peşindesin hatun? Bu hayattaki gayen ne senin?
yedi. Dedektif Raptor.
Ha? Maktul İbrahim Paşa'nın intikamını almak.
sekiz. Çocuk Çuf.
Ben sadece hayatta kalmaya çalışıyorum.
dokuz.
Tıpkı senin gibi.
Kehribar ile Boncuk.
Hürrem Sultan'ın sonu geldi.
Kaldı da bana.
Kerballe boncuk.
Kaybeden tarafta olmak istemiyorsan yolunu değiştirmeye mecbursun.
Kerballe boncuk. Kerballe boncuk. Biliyor musun, bu akşam ben siz uyurken Kerballe boncuğu izleyeceğim.
Benim yolum belli hatun.
Yani akşam
Onuncu.
Bu yola çıktım da vazgeçemem.
sabah olunca Kerballe boncuk.
Taktik altı kaldırıldı.
O günden beri de yalnız.
On birinci.
Nasıl da çıkardım yaşlı gibi.
Niloya.
Yaşlı gibi değil mi?
On ikinci. Babamın Gölgesi bin dokuz yüz on beş.
Ya, nasıl yaşlı ses söyle çıkardım işte.
Dokuz mu?
Kadere meydan okudum.
On, e, kaldırılması gereken devam ediliyor.
Değil mi? Kadere meydan okudum değil mi?
On üç.
Baba.
E, dur.
Baba.
Ekip Sibelay.
Anne. Baba. Baba baba anne.
On dördüncü.
Baba baba anne. Anne anne baba. Anne anne baba.
Kız Kulesi Masalları kaldırıldı.
Kadere meydan okudum.
Hürrem nerede?
Kadere meydan okudum.
Hürrem'i gönderdi.
Nereye?
On beşinci.
Görümcelerin yokluğuna Hürrem gitti.
Anneanne.
Nereye?
Anneanne.
Şeye, saraya, Edirne sarayına.
Hmm.
Yusuf Name kaldırıldı.
Kadere meydan okudum.
Niye gönderdi onu?
On altıncı.
Bana da verin.
El Feneri.
Benim yüce padişahım, yedi
Bana da verir misin, makası lazım.
On yedinci.
nefesim sabahım gecem, akan kanım, sebebi cennet,
Tamam, makasını hemen bozayım.
Elif ve Arkadaşları.
baharım sevincim hünkâr. Vallahi değil bu saray
Ha, makasım
On sekizinci.
bugünden güzel olmuştur.
bol oldu. Yapma artık.
Yade Yade.
Hayır, en iyi önemli kağıdın hangisi?
On dokuzuncu.
İşitin, dilim yok
Kukla Stüdyosu.
Meryem.
Hayır. A
boş odalar,
Ay elini gitti, elini gitti.
ya geziyor.
saduğum, yerim, dizinizin dibinde zilinle yorulmuş
Ya ben bunu böyle bir şey kesecektim. Sen
Götün elini nereden soktun onun arasına?
Devam edelim.
ya o yapıyor.
Yani Meryem
Devam edelim.
mavisi bir kez daha görebilmek
tuttu da kesin. Ama Bir şey yok. Tamam vurma.
Eğer sizin sürekli bir
Bak.
Kız.
canlı,
Bak.
Geri, T R T Çocuk'ta geri gelmesi gereken programlar.
Bak hadi bak. Bak karışma. Karışma bırak. Bırak.
bir günahta yaşamak.
Muhammed!
Pata Pata.
Bak seni döverim ha.
Sizi böyle sevip
Bak seni döverim ha.
iki.
Bak seni döverim.
O da olmadı.
Dodo Hando.
Geç kız. Geç önümden.
Lakin
Sana o görmedi.
Ben biraz ben
Sen kağıdı tuttun.
üç.
biraz yaptığımda e, o elimi
O seni kesmeyecekti.
Kuzucuk iki bin on iki ve
kes yapıyor.
Tamam ama makas eline değdi oğlum.
dublajsız hali.
Eli acımış.
Ama, ama yeni hali
Bak parmağına gelmiş bak.
beni
Parmağı kopabilir.
Bak parmağına makas gelmiş.
hafta sonu oynayacak kaldı bu yeni hali.
Parmak parmağına gelmiş oğlum.
iki bin on iki hali
Onun suçu.
Bu niye
Hatice'yi
hafta içi.
sandalyeleri koyup oturuyor götüne?
İki, üçüncü.
Yüksek olsun.
Sizin de Hüsrev Paşa'yla konuştuğunuzu
Yani o yapıyor.
Pardon, dördüncü.
Tamam o elini koydu fark etmez sen
nikahtan sonra
Su
kardeşim otur.
Hatice'ye dönüşecek.
Elçileri.
Kavga istemiyorum bak.
Olmaz sultanım.
Bak.
Sıkıştı. O fark
Neuzubillah
Bak o içine
etmesi
olmaz.
soktu bak bak
lazım.
beş.
Ben nasıl derim?
içine soktu ağzını. Bakar mısın?
Yakışık almaz.
Çılgın Orman.
Hatice'yi başka türlü ikna edemedim.
Eli kalır Muhammed dur. Bakar mısın?
Hele bir
altı.
Tamam tamam tamam.
evlensinler, sonra bir çaresini buluruz.
Keloğlan.
Sıçmayın içine.
O vakte kadar paşa sabırla
Ya.
Web'de yok.
bekleyecek.
Vaziyet olur ki Hatice Sultanımızın izdivacı da
Hadi oldu mu zaten?
Ne oldu?
bizimkine ayaklanacak. Maşallah.
Olmamıştı. Musa'yı söylemiş ya hoca.
Hmm.
Ne demek bu paşa? Şikayetçi misiniz?
Bir kız peçete bak araya sokuyor makası bak.
Geri gelmesi gereken.
Peçeteye getir.
beş.
Hoca demiş Yağmur'la Ebru benimle
Gökteki kuşlara,
Pardon, a, altı.
vedalaşmaya çalışıyor. O da gelmiş gözüme dikme şey yapmış.
yerdeki karıncalara şikayet etsem,
Mavi Dünya.
Bizi şey yapıyormuş, söylüyormuş.
acırlar halime de hakkımı teslim ederler.
sekiz.
Efendim abla.
Vallahi ve billahi.
Yok sıkıntı yok ablacığım.
Yıllardır bizim vaziyetimiz
altmış dört Kare Köse.
Muhammed görüşürüz. Bay bay.
Yok pardon.
bilhassa payitahta geldiğiniz günden
alt, beş,
Kim o?
beri iyice uzaklaştınız benden.
altı, yedi, altmış dört Kara Ülkesi.
Kim?
Nereden çıkarıyorsunuz bunları?
Öğretmen demiş fazla dinlemedim. Yok demiş, yok bir şey mi olmuş, bir şeyler anlatıyor.
sekiz. Kuklalı Köşk.
Sonra demiş ki niye hocam demiş yeni değil ki.
Arif olmaya lüzum yok sultanım.
dokuz.
Bizim takımdan bu yana demiş Yağmur konuşmuyor demiş mesafeli.
Vaziyet ortada.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
E biliyorum demiş yani bunu niye bilmiyorum. Yani bu tarz şeyler için hoca demiş beni kesinlikle
Hayırlı akşamlar.
on.
aramayın.
Leylek Kardeş.
İşte laf soktu diyor.
on bir.
Gizemli sınıfı söyledi.
Arca.
Hı? Ayça bir şey demiş. Ayça demiş yani bu, bu kız demiş manyak hocam demiş
Gel.
Cille bak.
yani.
Minik adam nerede?
Cille özellikle gelmesi gerekiyor.
Ben de demiş tartıştı gördünüz demiş.
Minik adam.
Hünkârım sadece
Cille özellikle gelmesi gerekiyor.
<clears throat> Yani o kız demiş ona demiş şey yapmıyor demiş, muhatap bile olmuyor, o yokmuş gibi davranıyor demiş.
Minik adam.
Bu niye bu kadar takıyor ki demiş her şeyi. Zeynep de demiş takıntılı demiş.
on sekizinci.
Bizim sınıfta çok var demiş takıntılı öyle.
Toz Koparan.
Takar.
Bağışlayın lakin mühim bir mevzu. Sizinle bizzat görüşmek
İlkay demiş boş ver siktir demiş, engelleyin gitsin.
on dokuzuncu.
Tek Can'dan haber geldi hünkârım.
Biz ikimiz.
Biz seferdeyken
Ben dedim ya
yirminci.
Halep'te
sınıfta.
Emilay.
Sınıfa girdik işte hoca şeyleri getirdi.
Bugün gelen Haliyeti geçerli. Sen ne dediğinin farkında mısın paşa?
Hoca konuşma yaptı ya önce işte.
yirmi birinci.
Bana peçeteyi getir kızım Meryem.
Kimin haddine düşmüş benim
Önce konuşma
Nerede?
müsaadem olmadan tersane ikiye etmek?
yaptı hoca. İşte şey dedi.
Yok mu yok mu? Al.
Beni istediğiniz zaman
Kukla tiyatrosu.
Herkesin hakkını vermemenin cezası.
çağırabilirsiniz. İşte o an dönemesem de muhakkak size dönüş sağlarım.
Aferin. Ama
yirmi üçüncü.
İnşallah size bir şeyler verebilmişimdir.
Sihirli matematik.
kapı kapı.
Ee, Açık açık kilitli değil.
Yok pardon.
Açık kapıyı aç.
E, yirmi iki sihirli matematik.
Ha. Ondan sonra benim hakkım size helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin falan diye. Ben dedim hocam dedim hakkımız çok büyük dedim. Siz hakkınızı helal edin. Bu kapıdan çıktıktan sonra dedim hocam siz hariç herkese göndereceğim dedim.
yirmi üçüncü. Köstebekgiller bak. Abi köstebekgiller hemen gelmesi gerekiyor.
Biz bir kahkaha attılar. Bir planımız oydu ya hepimizin.
Köstebekgiller lütfen geri getirin.
Ayşe, ben, İlkay abla, Şengül, Zeynep, Ebru, ben.
Köstebekgiller özellikle gelmesi gerekiyor.
Anne karne aldın mı?
Daha çıkmadık hani.
Onun için.
Biz bir kahkaha attık.
E karne
Hoca dedi ki aşk olsun dedi.
yirmi dördüncü.
çıkmalıysa niye okul devam
Dedim hocam siz hariç dedim. Sizi
Pırdino.
edin?
engellemeyeceğim dedim.
Şehzade Hazretleri.
yirmi beşinci.
Nereye
Ocağınıza düştüm.
Bir gülmüştü gitti.
Bana yardım edin. Hayırdır Hasan Efendi?
Devam ediyorum.
Nedir bu halin?
Orada mısın?
Küçük küçük.
Canım kardeşim.
Kafir korsanlar düzeni
Ay
Ha.
patlatmış.
aa.
Kimseyi dedim görmek istemiyorum.
Kesmedi zaten. Bak
Yeterince
Hadiselerden duydum.
nereye kes biliyor musun?
dedim yüz göz olduk dedim
Şuraya kes.
Korsanı
burada.
Bir bakayım neresi boş.
yakalayacağız elbet. Oğlum şehzadem.
Şuraya kesebilirsin.
Siz hariç hocam dedim. Sizi hariç dedim kimseyi görmek istemiyorum.
Oğlum Hüseyin de o gemideydi.
Hepsi kahkahaya
Şimdi, bu, şimdi görüşürüz.
Masallar haber etmiş.
kalktı. Salak. O da kalktı.
Evladımın canı karşı.